YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Lambert kombi açma kapama nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Lambert kombide bulunan on off butonu vasıtasıyla açma kapama yapabilirsiniz. Yani Lambert kombinizi ister açmak isterseniz de kapatmak istiyorsanız on off butonunu bulmanız gerekiyor. Buna bir kez bastığınız takdirde kombinizi kolaylıkla power butonu yardımıyla da olabilir, açıp kapatabileceksiniz. Dediğimiz gibi sadece bu butonun bulunması yeterli olacaktır. Bu sayede Lambert kombinizin açılmasını sağlayabileceksiniz. Kapalı durumda ise on off butonu genel itibariyle Lambert kombide ya sol ya da sağ tarafta üstte bulunmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.